Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizinle arkadaşlar bir tane bisiklet vlog çekeceğiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar öyle bir video çekeceğiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu vlogda arkadaşlar ilk telefoncuya gideceğiz. Ben gigabyte yüklüm, yükletmiştim ama arkadaşlar gigabyte bana gelmediği için oradan paramı geri alacağım. Sonra arkadaşlar berbere gideceğiz. Oradan sahile ineceğiz. Sahilde biraz gezdikten sonra videomuz bitecek arkadaşlar. Bence eğlenceli bir video olacak arkadaşlar. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, işimi hallettim arkadaşlar telefoncuda. Şimdi arkadaşlar e, sahildeki benim berberime gidiyoruz arkadaşlar. Normalde berberim burada ama arkadaşlar şu an askere gittiği için arkadaşlar ben sahildeki berbere gidiyoruz. Ve arkadaşlar e, aslında giden kadar e, çekip yine baştaki olduğu gibi hızlı çekimi alacaktık ama arkadaşlar e, yokuş dik olduğu için arkadaşlar tehlikeli olacağını düşündük. O yüzden arkadaşlar bir sahaya inelim arkadaşlar. Düz yol olduğunda kaydı. O zaman açacağız. O zaman arkadaşlar şimdi sahile gidelim. Evet arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Arkadaşlar sahilden indik. Şimdi berbere gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle oraya arkadaşlar ben oraya zaten telefonu sabitleyeceğim. Ama orayı hızlı çekime alacağım arkadaşlar işte berber yerine. Şimdi geldik zaten sayılır. Evet arkadaşlar geldik. Burası. Evet arkadaşlar Harun abi o zaman şimdi arkadaşlar oraya giriyoruz. Nereye bırakacağız şeyleri? İyi. Şey yapacağım, videoyu durdurmayacağım, sonra orasını keserim. Gel gel. Ama benim videoyu durdurmam lazım. Neden? Bam.
Evet arkadaşlar, şu an berberden çıktık. Bir dakika. Otobüs geçti. Arkadaşlar şöyle sahildeyiz arkadaşlar şu an. Saçım bence arkadaşlar bana göre güzel oldu. Ben şöyle kısa seviyorum arkadaşlar. Yanlarım şöyle. İşte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son biraz arkadaşlar. Arkadaşlar da çok diyorum ben. Sahilde gezdikten sonra arkadaşlar e, bu videoda bitecek. Kerem de şu an arkadaşlar e, AirPods'ta müzik dinliyor. O zaman arkadaşlar şimdi e, sahil vloguna geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Birkaç gün içinde de arkadaşlar gidersek bizim Çamlık var arkadaşlar. Ee, oradan arkadaşlar çok güzel kamera şakası videosu gelecek. Çok güzel aklımda arkadaşlar kamera şakası var. Şimdi arkadaşlar o zaman arkadaşlar e, şuradan şuradan kanalımıza abone olup şu iki videoya da kartlardan öbür videomuza gide, gitmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.